Yeni bir marka kurmayı düşünüyorsunuz veya halihazırda devam eden ama satışları iyi olmayan bir markanız var. Rakiplerinize baktığınızda aynı ürünleri satıyorsunuz. Onlar çok iyi satışlar yaparken siz yeterince satış yapamıyorsunuz. Bu videoda bu konunun detayları ve sebepleri hakkında konuşacağız. Öncelikle kendimize şu 3 soruyu soralım. Markanın konumu nerede? Markanın fiyat ve kalite algısı tam olarak nerede? Ve son olarak insanlar markanızı nasıl algılıyor? Şimdi hayali bir X ve Y ekseni çizelim. Şimdi burada X eksenine kalite diyelim, Y eksenine de fiyat olsun. Ve ikinci aşama olarak da kendi sektörünüzdeki en önemli gördüğünüz 5 ila 10 rakibinizi bu tabloya göre yerleştirin. Logolarını veya isimlerini yazabilirsiniz. Mesela örnek sektör olarak kadın giyimi seçelim ve buraya Türkiye'deki kadın giyim markalarından 10 tanesini yerleştirelim. Ben şimdi örnek olarak buraya 10 markayı yerleştiriyorum. Şimdi bu yerleştirmeyi yaparken kendinize sormanız gereken ilk soru şu. Sektörünüzde rakip olarak, ciddi rakip olarak gördüğünüz markalardan hangisi en kaliteli ve en pahalıya satış yapıyor? İkinci soruysa hangisi en ucuz ve en kalitesiz ürünleri satıyor? Üçüncü soruysa siz kendi markanızı bu düzlemde hangi noktaya konumlandırmak istiyorsunuz? Bu noktada kalite dediğimiz şey sabit. Yani sizin ürünlerinizin kalitesinin ne olduğu bu 5-10 markaya göre biliyor olmanız gerekiyor. Dolayısıyla kalite sabitse sizin fiyatınızın nerede olduğuna karar vermeniz gerekiyor. Markanızı bu tabloda ilgili yere yerleştirmeniz gerekiyor. Daha sonra bu tabloyu konumlandırma çalışmalarında, fiyat çalışmalarında, içeriklerde vesaire nerelerde kullanmanız gerektiğine videonun geri kalanında değineceğiz. Buradaki mantığı anladıysak kendinizi olmak istediğiniz noktaya, olmak istediğiniz fiyata konumlandırın ve bu tabloyu bir kenara kaldıralım. Kendi konumunuzu seçtiniz. İşte seçtiğiniz konum tüm yapacağınız çalışmaları ciddi oranda etkileyecek ve yapacağınız tüm her şeyi şekillendirecek olan konum olacak. Ne demek istiyorum? Biraz açalım. Konumunuza göre yapmanız gereken ürün çekimleri, konumunuza göre yapmanız gereken bannerlar, sosyal medyayı nasıl yöneteceğiniz, reklam görsel ve içeriklerinin nasıl olacağı, kreatiflerinizin nasıl olacağı, ne kadar sıklıkta koleksiyon çekimi yapacağınız, hangi influencerlarla, hangi tarzda influencerlarla çalışacağınıza kadar A'dan Z'ye tüm konuları etkileyecek en önemli noktalardan birisi bu seçeceğiniz konum olacak. Ve bu seçeceğiniz konum sizi satın alma noktasında tüketicilerin zihninde gerçekten avantajlı bir noktaya koymalı. Burada şunu düşünebilirsiniz. Mesela kadın giyim sektöründe butiklerin var olmasını sağlayan şey neydi? Inditex markalarda ve kadın giyim sektöründeki büyük markalarda benzer ürünleri, onlara benzeyen ürünleri, yani kısaca trend ürünleri, zaten trendi o büyük markalar belirliyor. Daha uygunu alabilmek fikri butikleri son 10-15 yılda internet sektöründe var olmasını sağlayan en önemli konum oldu. Bu konumu eğer butikler kaybederse butik sektörü ciddi şekilde zarar görmeye başlayacak ve insanların büyük markalardan, onlara göre olan büyük markalardan alışveriş yapma sıklığı artacak. Ki şu geçtiğimiz son 1-2 yıldaki ekonomiden kaynaklı Buradaki farkın kapandığını ve kadın giyim butiklerinin bu noktada algı olarak zarar gördüğünü net bir şekilde görüyoruz. Yani bu konumda sizin bulunduğunuz konum kalite ve fiyat noktasında rakiplerinize göre gerçekten güçlü bir noktada ve tercih edilebilir bir konumda olması lazım. Yani bir insan sizden alışveriş yaptığında gerçekten çok mantıklı bir alışveriş yaptığını düşünmesi lazım. Bu seçtiğiniz konumda az önce bahsettiğimiz kreatifler konusunu biraz açalım. Bu seçtiğiniz marka konumunda ve marka konumuna uygun kreatifleriniz olmalı demiştik. Bunu şöyle örneklendirelim. Örneğin Zara'nın 2000 liraya sattığı bir ürün olsun ve sizin de ürün kaliteniz Zara'ya yakın ama fiyatınız Zara'dan daha düşük olmalı ki insanlar için mantıklı bir alışveriş kaynağı olmayı başarabilir. Yani Zara 2000 liraya satıyorken siz benzer kalitede bir ürünü Zara'dan en az Zara kadar kaliteli göstermeyi başarıp markanız noktasındaki tüm içeriklerle bunu destekleyebilirseniz o zaman insanlar için mantıklı bir alışveriş yapma markası haline gelmiş olursunuz. Ve tercih edilebilirliğiniz çok yüksek olur. Ama örneğin bunun tersini düşünelim. Zara 2000 liraya satarken siz ürünü 1700 liraya 1800 liraya satıyorsunuz. İstediğiniz kadar iyi kreatif seçin. İstediğiniz kadar iyi çekimler, iyi sosyal medya yönetimi, iyi reklamlar yapın. Zara ile bu noktada yarışamayacağınız için ve yanlış konuma markanızı konumlandırdığınız için satışlarınız hiçbir zaman iyileşemeyecek. Yani insanların sizden alışveriş yapması için bir sebep kalmayacak ve onlara markanızdan alışveriş yapmak saçma gelecek. Ya da tersi bir örnek düşünelim. Kalite ve fiyat algınız Zara 2000 liraya satarken o kalitede 1000 lirada. Yani siz 1000 liraya satabiliyorsunuz. Ama çektiğiniz kreatifler, sosyal medya yönetiminiz, web siteniz o ürünlerin 500 liralık gözükmesini sağlıyor. Yani ucuz gözükmesini sağlıyor. İşte o zaman da satış yapamazsınız. Çünkü o zaman insanlar sizi ve markanızı o uygun olan butikler, ucuza kalitesiz ürün satan butiklerle kıyaslarlar ve yine mantıklı bir alışveriş yapmayacaklarını düşünürler. Yani bu bütünsellikte baktığımızda konumunuza göre hareket etmeniz işlerin rengini çok fazla değiştirecek. Mesela bir ürün, siz 500 liralık gözüküyorsunuz ama 1000 liraya ürün satıyorsunuz ama aslında kaliteniz gerçekten de Zara kalitesinde, yani 2000 liralık ürün kalitesinde. İnsanlar girdi Trendyol'a baktı. Benzer fotoğrafta, hatta bazı ucuz markalarda daha iyi fotoğraf, daha iyi videolarda ürünü çok daha ucuza gördüler. Hiçbir zaman sizden alışveriş yapmayı tabii ki tercih etmeyecekler. Burada ürün grubundan bahsediyorum. Tabii ki ürününüz çok farklıdır. O 500 liralık ürün satan ucuz markalara benzeyen ürünler hiç yoktur sizde. O zaman tabii ki onlarla kıyaslanmayacaksınız. Ama markanızın kalite görünümünü yansıtabiliyor olmanız lazım. Bu konu çok çok kritik. Ucuz ürün satarken de bunu pahalı gösterirseniz yine ciddi sorun yaşayacaksınız. Yani siz 500 lira ürün satarken bunu 2000 liralık gibi gösterirseniz de satışlarınız istediğiniz noktada gitmeyecek. Tabii ki bir önceki senaryo kadar kötü olmaz ama yine 500 liralık ürünü 500 liralık rakipten bir tık daha, iki tık daha iyi göstermeyi başarmanız ve buna göre hareket etmeniz yine tersi senaryoda çok önemli.
İşte tam olarak markanızın konumu neresi derken, videonun başında bu cümleyi kurarken bahsetmek istediğimiz şey de buydu. Bu konuda yapacağınız doğru çalışmalar her şeyi değiştirecek en önemli konulardan bir tanesi. Herhangi bir yolculuğa başlamadan bu konuyu çok iyi anlamalı ve tüm çalışmalarınızı buna göre şekillendirmelisiniz. Çünkü insanların fiyat algısı, pahalı ya da ucuz dediği şeyler kime göre ve neye göre, hangi hedef kitleye, hangi personaya olduğuna göre çok fazla değişken. Bunun bir üstü, Zara'nın bir üstü örneğinde siz eğer Vakko'ya benzer ürünler yaparken Vakko ile yarışıyorsanız o zaman insanlar sizi Zara ile kıyaslamayacak şekilde içerikleri ve görünüme sahip olmalısınız. Vakko'ya göre ucuz olmak ya da Zara'ya göre ucuz olmak sizi mantıklı alışveriş yapma noktasına getirecek. Ama siz Vakko'ya göre ucuz olurken Zara'ya göre pahalı olacaksınız. Bu satış yapamayacağınız anlamına gelmiyor. Sadece artık o noktada personanız, hedef kitleniz değişmiş oluyor. Eğer tüm bu anlattıklarım çerçevesinde markanızı doğru konuma yerleştirmeyi başaramıyorsanız da fark yaratmanız ve büyük bir potansiyel çıkartmanız hiçbir zaman mümkün olmayacak. Eğer fark yaratmazsanız rekabette ezilirsiniz. Bu noktada yapılan en büyük yanlışlardan biri de ürüne veya markaya aşık olmak. Eğer doğru konuma sahip değilse markanız, tüketicinin zihninde bir sıfırsınız. Eğer tüketicinin zihninde doğru konuma sahip olmayı başaramazsanız geri kalan hiçbir şey tüketicinin umrunda değil. Sizin markanızı ne kadar sevdiğiniz, ne kadar aşık olduğunuz, yaptığınız şeylerin size göre ne kadar iyi olduğu hiçbirinin umrunda değil. Doğru konuma yerleşip adım adım marka bilinirliğiniz ve marka gücünüz arttıkça yıllar içerisinde tabii ki bu konumda artık eskisi kadar zorlanmayacaksınız. Yani örneğin o ürünü 1000 liraya değil 1200 liraya, 1300 liraya satmayı başarabileceksiniz ve karlılığınızı arttırma şansınız olacak. Ama hiçbir zaman 1300 liraya konumlanmış bir marka olarak gidip 2500 liralara da yerleşemeyeceksiniz. Bu konumu değiştirmek neredeyse imkansıza yakın. Dolayısıyla en başta nereye konumlanmak istediğinizi, marka ürünlerinizi nereye konumlandırmak istediğinizi çok iyi belirlemeniz ve kendi karakteriniz ve network'ünüze göre, yeteneklerinize göre burayı çok doğru seçmeniz gerekiyor. Çünkü bu algıyı sonradan değiştirmek çok zor. Yani kısaca markanızı konumlandırma ile ilgili anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım anlaşılır olmuştur. Yine tabii ki sorularınız olursa veya bu konuyla alakalı aklınıza takılan şeyler olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Orayı gözden geçirip tüm sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz de bir beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.